Öldün mü? Zesk. Sürpriz yumurtadan çıkan istenmeyen şey gibisin ya. Çıkma artık karşıma be. Buff'ı alayım ne olur ya. Allah. Ya Allah'ınızdan bulun ya. Öldü, hepsi öldü. Ver şunu. Gençler ikinci maçta böyle olsun. Bugün gerçekten yine yoruldum. Allah belasını versin diyeceğim, olmayacak. Sıkıldım ya video çekmeye çalışmaktan. Geri zekalılar ya. Bir tane akıllı oyuncu olmaz mı ya? Bir tane ya. Sabır ya Rabbim ya. Vur şu farma vur, farma vur, farma vur. Farma vur. Hala kila atlıyor. Orada Lord gelmiş, hala adam kila atlıyor ya. Merak ediyorum bu adamların beynini ya. Var mı gerçekten diye. Gerçekten çok merak ediyorum ya. Farma vur. Bitiyorsa da bitti. Ana hadi 2300 vurdu. Tükendim ya. <laughs> Tükendim. Vallahi tükendim ya. Helkurt sakın. Gitti Helkurt. Sattım değil mi? Sattım. Ben malım ya. Of. Hylos. Allah'ından bul Hylos. Yarın Hylos videosu atacağım ya. Bir de ben oynayayım bakayım şunu. Ana! Ne çektim ya? Geber. Geber de çocuk ölüyor la orada. Ah bu kadar işte. Al burayı. Al. Ben onun önünü keserim. Siz rahat olun. Ay.
Ağlayayım mı ne yapayım oğlum? Kafayı mı yedin? Nasıl çaldırıyorsun Lancelot'ta ya? Nasıl çaldırıyorsun? O da buradan geliyordu. Görmedim nasıl geçti oraya bir anda. Bu nasıl maç oğlum ya? <laughs> Hayır ya. Hayır ya Noraz. Ya Noraz, oynadığın oyun batsın Noraz. Ya mümkün değil ya Lancelot'la çaldırman. Hadi gelin. Topun itilmesi lazım. Güçlü minyon var. Bitti galiba ya. W'm olsaydı şunları çıkartırdım buradan. Minyonları. Aha çıkarttım. Bilmiyorum ama bitmiş olabilir. Abi bu nasıl maç ya? Ağlayacağım. Gerçekten çaresiz hissediyorum kendimi şu an. Bitmedi değil mi? <laughs> Nasıl maç? Nasıl maç? Base'e girmesinler lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Bitti mi? <laughs> Oğlum çok keyifliydi lan.
Defeat.
Link. Çaldın, çaldın. Çalamadın, oyun bitti. İzliyoruz kardeş. Link. <laughs> Yalnız Xbox'ta ölürse oyun biter. <laughs> Aslanım ya. Aslanım aslanım. Bakın. Müthiş yetenek. Xbox niye çıkmış? Uf! Valir! Valir! Vur Beyze vur, Beyze vur, Beyze vur, Beyze vur, Beyze vur, Beyze vur, Beyze vur. La Beyze vursanıza. Minyon kesiyorsunuz ya! Ya minyon kesiyorsunuz. Şaka mı yapıyorsunuz? Vur şu Beyze. Kafayı yiyeceğim, minyon kesiyorlar. Bir tane minyon var arkada zaten. La vur şu Beyze. Aa! Kusacağım ya.